Selam gençler, Kimya Adası'sınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençler artık periyodik cetvelde belli bir noktaya kadar geldik ama şöyle genelde bir bakmak istiyorum. Elementlere özel olarak bakacağız. Bakın takip ettiğimiz ders notları kitabımızda burada benimle beraber siz de yazıyorsunuz değil mi? Çok önemli çünkü yazmak, yazarak öğreneceğiz kimya inşallah. Ve 7. derse gelmişiz AYT kampında elementlere özel bakış. Ne anlayacağız, hangi kazanımları edineceğiz diye bakarsak grupların ve elementlerin genel özelliklerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bloklar, erime ve kaynama noktası kıyaslama gibi kavramları anlatacağım ve de aktiflikten de bahsedeceğiz. Ve dersin sonunda da soru 45 burada çözerek olayı iyice anlayıp anlamadığımızı görmek istiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar, kolay gelsin, iyi bir ders olmasını diliyorum. Şimdi arkadaşlar burada bir periyodik cetvelimiz var, görüyorsunuz ki periyodik cetveli biz daha önce şöyle bir göstermiştik sizlere, ifade etmiştik ve elementleri biz 4 kategoriye ayırabiliyoruz. Nedir bunlar diye bakarsak arkadaşlar bakın elementler metaller vardır tabii ki, metal elementlerimiz vardır. Ametaller vardır arkadaşlar baktığımız zaman, soy gazlar vardır ve de arkadaşlar yarı metaller vardır. Biz böyle 4 kategoriye aslında ayırabiliriz. Bazı kategorilerde, bazı kitaplarda falan metal ve ametal olarak ayırabilirler. Ama ben böyle 4 olarak ayırmak istiyorum. Çünkü daha net olayı görebiliyoruz. Çünkü her elementin, her grubun kendine ait bir özelliği var. Şimdi hocam bunları nasıl bileceğiz derseniz. Şimdi burada arkadaşlar bakın elimizde bir periyodik cetvel var ve toplamda 118 element var. Bazı kaynaklarda 114 tane falan diye geçer. Çünkü mesela bazı bilim adamlarına göre şu anda bulunan elementler bilim adamı olarak element olarak kabul görmüyor. O yüzden bunu bu şekilde söyleyebiliriz. Şimdi bakın arkadaşlar biz burada 8A'yı bilelim. 8A soy gazlarının olduğu gruptur. İşte bakın helyum, neon, argon, kripton, ksenon, radon. Özellikle arkadaşlar bu 3 element yani helyum, neon, argon bunları çok göreceksiniz. Bunlar arkadaşlar soy gazdır diye söyleyebiliriz. İşte heyecanlı Necmi armutla karpuzu kesip rendeledi diye <laughs> söyleyebiliriz. Mesela böyle bir kodlama yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir çizgimiz var, görüyorsunuz ki bu çizgi bizim aslında yarı metallerin olduğu gruptur. Yani baktığımız zaman şöyle yeşille gösterdiğimiz bor, silisyum, germanyum gibi elementlerin olduğu grup yarı metallerdir. Yani bu yarı metallerin özellikleri aslında biraz metaller, biraz ametallere benzer. Özellikle bunu söyleyelim. Şimdi burada arkadaşlar hep karşımıza gelecek iki elementimiz var. Bor ve silisyum. Burada arkadaşlar bunlar yarı metaldir. Bunu böyle yazabiliriz. Pekala arkadaşlar bakın bu grubun yani şu 8A ile şu bölgede olan şu bölgeye baktığımız zaman bunlar da arkadaşlar işte bunlar ametallerdir. Şimdi arkadaşlar hidrojen, karbon, kükürt, iyot, azot, oksijen, fosfor, flor, krom, brom, selenyum falan da yazabiliriz ama gerek yok. Karşınıza gelmeyecek. Bunlar da ametaller arkadaşlar. Bunları kodlayalım. İşte hacı, Sinop çıkıyor bakın burada görüyorsunuz ki. Flor, klor, brom. Bunlar arkadaşlar bilmemiz gereken ametallerdir diyebiliriz. Peki arkadaşlar diğerleri bakın bir sürü elementimiz var. İşte bunların hepsi de metal. Yani mesela baktığınız zaman işte magnezyum desek, kalsiyum desek, işte sodyum desek, potasyum desek, demir desek, alüminyum desek ya daha çok diyebiliriz. 90'ın üzerinde söyleyebiliriz, yazabiliriz. İşte bunların hepsi arkadaşlar ne oluyor demek ki burada? Metal olmuş oluyor. O yüzden biz şimdi soy gazları bilirsek, ametalleri bilirsek, yarı metalleri bilirsek zaten bilmemiz gerekenleri bildiğinizde geriye de arkadaşlar metaller kalıyor diye söyleyebiliriz. Peki şimdi devam edersek alkali metaller, şimdi grup grup bakacağız olayımıza arkadaşlar. Alkali metaller neredeydi? Alkali metaller bakın 1A grubunun olduğu, şu elementlerin olduğu kısımdır arkadaşlar. Bakın burada göreceğiz hemen. Göreceksiniz bakın şöyle ben buraya da yazdım aslında. Arkadaşlar dağılımlarına bakarsak bunlar S1 ile biter. Yani NS1. Hani N dediğimiz şey baş kuantum sayısı. Hidrojen 1S1. İşte onun altındaki lityum 2S1 ile biter. İşte sodyum 3S1 ile biter. Dolayısıyla bunlar S bloğu elementidir ve bunların değerlik elektron sayısı da 1'dir. Zaten en yüksek kategoride en yüksek baş kuantum sayısında bir tane elektron olmuş oluyor. Hidrojen hariç hepsi arkadaşlar bunların metal özelliği gösterir. Bakın alkali metaller diyoruz ve en aktif de metallerin olduğu gruptur. Yani şimdi periyodik cetvele bir daha bakalım isterseniz. Sağ tarafta ametaller varsa o zaman periyodik cetvelde sola doğru gidersek metalik özellik artıyor ve o zaman 1A grubu elementlerinin aktifliğinin en fazla olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada bunu ifade edelim. Dolayısıyla şimdi bunlar bakın H2O ile yani suyla tepkimeye girebiliyorlar ve burada ne açığa çıkartırlar? Baz ve hidrojen gazı açığa çıkartır. Arkadaşlar bu tepkimeyi her metal vermez. Bu aslında aktiflik göstergesi olmuş olur. Bakın sodyum burada en aktif metallerden birisi 1A grubu elementlerinden bir element olduğu için. Ben bunu suyla tepkimeye soktuğum zaman ne açığa çıkacak? Tabii ki sodyum hidroksit artı hidrojen gazı açığa çıkacak. Bak bunları bilelim. Bazen tepkimeleri bize vermeyebilirler. Özellikle böyle 1A grubu ve 2A'nın bazı elementlerinin suyla tepkimeye girebildiğini görelim. Grupta aşağı doğru gidersek arkadaşlar bakın metalik bağın kuvveti azaldığı için erime ve kaynama noktaları azalır. Yani metallerin olduğu grupta biz aşağı doğru gidersek arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Burada metalik bağın kuvveti azalır ve erime ve kaynama noktası arkadaşlar azalır diyeceğiz. Peki bileşiklerinde bunlar artı bir yükseltgenme basamağına sahip olan yükünü alırlar. Artı bir alırlar. Ama hidrojen ametal olduğu için metallerle eksi 1, ametallerle artı 1 yükünü. Yani hidrojenin böyle bir grubu var. Bir sonraki derste aslında yükseltgen basamağında konuşacağız arkadaşlar. Peki devam edelim bakalım. Ne göreceğiz?
2A grubu. 2A grubu kimmiş? Toprak alkali metal. Hemen 1A'nın yanındaki grup arkadaşlar. Şurada gösterelim isterseniz. 1A'nın bakın 1A, 2A, yani IUPAC sistemine göre de aslında ikinci grupta diyebiliyoruz. Peki şimdi buraya baktığınız zaman ne göreceğiz? Şimdi bunlar da tabii ki arkadaşlar yine S bloğu. Neden? Çünkü tabii ki S2 ile bitiyorlar arkadaşlar. Mesela NS2 ne diyebilirim mesela arkadaşlar? Şöyle berilyum 2S2, işte magnezyum 3S2 diye devam ediyor. Dağılım tabii ondan önce de var. İşte mesela magnezyumu dağıtırsak 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, yani son dağılım S2 ile bittiğini söyleyebiliriz. Tümü bunların metaldir. Yani burada hiçbir sıkıntı yok. Hepsi metaldir. Tabii 1A kadar aktif olmasalar da bunlar da aktif metallerdir diye söyleyebiliriz. Değerlik elektron sayıları bunların 2'dir arkadaşlar. 2A olunca 2 oluyor. 1A olunca 1 oluyor. Böyle yakalayabiliriz. Bunların bazıları suyla tepkimeye girer. Mesela berilyum tepkimeye girmez. Magnezyum özel şartlarda girer. Kalsiyum ve sonrası tepkimeye giriyor. Mesela bir tane tepkime yazalım. Mesela kalsiyum bu tepkimeye girer. Suyla tepkimeye. Ve ne açığa çıkartır? Gene baz, kalsiyum hidroksit ve arkadaşlar hidrojen gazı açığa çıkartır. Bakın deminden de söylemiştim. Bu tepkime aktiflik göstergesidir. Yani mesela alüminyum bunu vermeyecek. Mesela berilyum bunu vermeyecek. Ha burada berilyum demişken berilyumun özelliği amfoterdir. Amfoter neydi hatırlarsak? Amfoter demek arkadaşlar şu demektir. İşte metale, asite karşı baz, baza karşı asit gibi davranan bunun gibi elementler var. Berilyumda 2A grubundaki amfoter elementimiz diyebiliriz. Peki devam edelim. Burada bazıları verir dedik. Evet ve görüyorsunuz baz ve hidrojen gazı açığa çıkartırlar ve bileşiklerindeki bunların yükleri tektir, artı 2'dir diye söyleyebiliriz. Evet devam edelim bence. 3A grubu kimdir arkadaşlar bakın? Toprak metalleri. Bakın 2A grubuyla karıştırmayın. 2A toprak alkali metaller, 1A alkali metallerdi. 3A ise bakın şu bölge 3A'da arkadaşlar toprak metalleridir diyeceğiz. Peki burada bunların dağılımı arkadaşlar S2P1 ile bitiyor. Dolayısıyla bunları biz P bloğudur diye ifade edeceğiz. Değerlik elektron sayıları bunlar arkadaşlar tabii ki 3. Yani baktığımız zaman neden? Çünkü S2P1. Mesela alüminyumu dağıtalım. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P1. Bakın S2, P1 ile bitiyor. Görüyorsunuz ki değerlik elektron sayısı da 3 olmuş oluyor ve P ile bittiği için P bloğu elementi diyoruz aslında biz bunlara. Bor burada arkadaşlar yarı metaldir. Bilmemiz gereken bir şey. Alüminyum da amfoterdir. Hani deminden bahsettik ki 2A'da berilyum amfoterdi. Yani asite karşı baz, baza karşı asit gibi davranırdı. Alüminyum da burada aynı şekilde yapacak. Bileşiklerindeki yükleri bunların arkadaşlar tabii ki artı 3'tür diyeceğiz. 4A hangi elementle başlıyor 4A bakalım arkadaşlar. Bakın 4A bakın karbonla başlıyor. Dolayısıyla hatta karbon kimyası 12. sınıfta göreceğiniz veya gördüğünüz şu anda arkadaşlar bir kimyadır. İnşallah seviyorsunuzdur. Karbon grubu diye ifade ettiğimiz gruptur ve bunların dağılımı nasıl olacak? NS2, NP2 ile bitiyor. Mesela karbonu dağıtırız. 1S2, 2S2, 2P2. Bakın ne oluyor? P ile bitiyor. O yüzden bunlar P bloğu elementtir diye söyleyebiliyoruz. Değerlik elektron sayıları bunların 4'tür. Bakın 2 artı 2 4. Çünkü S ile P'yi biz toplardık, hatırladınız mı? Karbon burada ametaldir.
Silisyum ve germanyum yarı metaldir. Özellikle germanyum çok karşınıza gelmeyecek ama silisyumu mutlaka bilelim yarı metal olarak. Ve kalay ve kurşun da burada metal. Ha bak 4A deyince hepsi demek ki yani ametal değilmiş. 4A kompleks bir grup. Yani metal de var, ametal de var ve yarı metal de var. Peki bileşiklerindeki yükseltgenme basamakları bunların ne oluyor? Arkadaşlar bakın 4A olunca artı 4 ile eksi 4 arasında bir şey oluyor. Yani şimdi karbon arkadaşlar bazen mesela CH4 bileşiğinde eksi 4 alır. Ama karbondioksit bileşiğinde artı 4 alır. Mesela karbon monoksit bileşiğinde artı 2 alır. Bir sonraki dersimizde bu yükleri de anlatacağım sizlere. Endişelenmenize gerek yok arkadaşlar. O yüzden bakın böyle bilelim ama. Yani mesela 3A olunca artı 3 yazabiliyoruz ama karbon soru işareti. Yani artı 4 ile eksi 4 arasında bir şey ama ne olduğunu bileşikteki diğer elementler belirliyor. Evet, 5A grubu azot grubu. Neden? Çünkü arkadaşlar azot 5A'nın başlangıç elementi olduğu için. Bu arada arkadaşlar bir espri yapalım. Azot ineklerin hiç sevmediği bir elementtir diye söyleyebiliriz. Evet, şimdi arkadaşlar baktığınız zaman 5A grubuna baktığınız zaman ne göreceğiz? 1S2, 2S2, 2P3. Arkadaşlar inşallah bu espriden sonra dersi bırakmıyorsunuzdur. Devam ediyorsunuzdur arkadaşlar. Evet, P bloğu elementidir diye söyleyebiliriz. Şimdi bakın arkadaşlar niye P bloğu? Çünkü P ile bitmiş ve bunların değer elektron sayısı da 5. Neden? Çünkü S ile P'yi toplayacağız. Azot ve fosfor tabii ki ametal. Hani Sinop'taki arkadaşlar N ve P. Oradaki hani mesela baktığınız zaman oradan yakalarsınız. Hani Hacı Sinop diyoruz ya, oradan yakalarsınız. Arsenik ve antimon bu da arkadaşlar yarı metal. Bak bu da aynı 4A grubu elementi gibi. Bizmut da arkadaşlar metaldir. Yani birden farklı türde elementleri burada içerebiliyor. Ve bunların da arkadaşlar tabii ki yükseltgen basamakları değişecektir. Ne olur? Evet, hatırlayalım. 5A ise tabii ki artı 5 ile yakın 8A'ya 3 tane alması lazım. O zaman artı 5 ile eksi 3 arasında bir şey olması gerekiyor diyebiliriz. Peki devam edelim. 6A grubu. 6A'da ne var arkadaşlar? Evet, oksijen bizim için çok önemli. Olmazsa yaşayamayız arkadaşlar. Yani bunu söyleyebiliriz. O yüzden buna biz oksijen grubu diyoruz. Ve buna arkadaşlar P bloğu element diyoruz. Bu arada 6A grubun diğer ismi de kalkojenlerdir. Siz de kendinizi oraya yazın. Kalkojen şeklinde söyleyebiliriz. Değerlik elektron sayıları tabii ki arkadaşlar bunların 6'dır. Hani neden? Çünkü S2P4 ile bitiyor. Grubun diğeri, buraya yazmışız kalkojen diye, hemen buraya ifade edelim. Yani burada yazabilirsiniz. Bakın şimdi burası görüyorsunuz ki ametaller oksijen, selenyum ve kükürt ametaldir. Tellür ve polonyum da arkadaşlar yarı metaldir. Çok karşınıza geleceğini zannetmiyorum ama gene de genel bilgi olsun diye belki bir yarışma programına katılırsınız. Hemen yaparsınız, söylersiniz. Ben kimya adasından öğrenmişim dersiniz falan, bir havanız olur arkadaşlar. Oksijen, kükürt ve selenyum da ametaldir diye söyleyebiliriz. Yükseltgen basamakları ne olur? Bak burada şöyle bir şey var. Oksijenin yükü genellikle eksi 2'dir ama oksijen mesela Eksi 1 de alıyor. Özellikle peroksitlerde. Yani şöyle gösteriyoruz onu aslında. O2 eksi 2. Onu bir sonraki derste iyice, iyice ifade edeceğim arkadaşlar. Şu anda vermek istemiyorum. Ama mesela burada kükürt var ya. Kükürt 6A'daysa ne alacak? Tabii ki eksi 2 ile artı 6 arasında büyük alacak. Özellikle kükürte dikkat edelim burada arkadaşlar. Evet. 7A en çok sevdiğim. Neden? Çünkü çok fazla soru gelir ve biz bu bilgileri biliyorsak zaten soruların hepsini yapabiliriz bence. Yani çok rahat bir şekilde. Halojenler diyoruz. Halojen bu arada tuz yapan anlamını taşır. Neden? Çünkü metallerle bunlar arkadaşlar bileşik yapıyorlar, tuz yapıyorlar. İyonik bağlı bileşik yaptıkları için biz bunu tuz yapan diye ifade edebiliriz. Bakın en aktif ametallerin olduğu gruptur 7A ve bunlar P bloğudur. Yani NS2, NP5 ile bitiyor. Bakın P ile bittiği için ve bunlar doğadaki arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Değerlik elektron sayıları bunların yazmamışız buraya ama yazmışız pardon. Değerlik elektron sayısı 7'dir. Neden? Çünkü 2 artı 5'ten 7 olacaktır diyebiliriz. Şimdi bakın arkadaşlar bu iki ifade birbirinin aslında tamamlayıcı oluyor. Neden? Şöyle bir şey bakın bunlar bir kere şöyle bir şey söyleyelim. Bunlar doğada bir kere moleküler halde bulunur. Nedir moleküler? Şöyle yani floru böyle bulamazsınız da tek başına nasıl bulursunuz? F2 şeklinde bulunursunuz. Veya işte kloru Cl2 şeklinde molekül yani iki atom böyle ne yapmış? Bağ yapmış beraber öyle kararlı hale gelmiş. Bromu Br2 şeklinde, iyodu I2 şeklinde bulabiliyoruz arkadaşlar. Burada bunu söyleyelim. Pekala. Nasıl oluyor? Şimdi bunlar arkadaşlar oda koşullarında şimdi aşağı doğru gidersek bunların bunlar apolar oldukları için bunların arasında ne vardır tabii ki? Zayıf London kuvvetleri vardır. Yani Van der Waals kuvvetlerinin bir türüdür bu arada London kuvvetleri. En zayıf bağdır. Ve London kuvvetinin büyüklüğü nasıl ifade edilir? Aynı soy gazlarda olduğu gibi MA büyürse, molekül ağırlığı büyürse London kuvveti büyür. Molekül ağırlığı yani atomun yani molekül ağırlığı nasıl artacak? Aşağı doğru artacak. Dolayısıyla aşağı doğru gidersek molekül ağırlığı artar. London kuvvetleri artar. London kuvvetleri artarsa arkadaşlar bunların gruptan aşağı doğru gidildikçe kaynama noktaları ne olur? Artar. Bak bir şey dikkatini çektim biliyorum ama metallerin olduğu grupta aşağı doğru gidersek erime noktaları, kaynama noktaları azalırken ametallerin olduğu grupta aşağı doğru gidersek burada ne oluyor? Erime ve kaynama noktaları artıyor. Tamamen olay bağlarla alakalı. Çünkü metallerde metalik bağ var. Aşağı doğru gidersek çapın artması metalik bağı zayıflatır ve dolayısıyla arkadaşlar ne olur? Erime ve kaynama noktası azalır. Ama burada ise London kuvvetleri var. Dolayısıyla London kuvvetleri aşağı doğru MA'ya bağlı artıyor. Dolayısıyla artarsa kaynama noktası artar. Anladın mı Hale? Bence anladın. Hadi bakalım. Devam ediyoruz şimdi. Dolayısıyla şimdi bakın bunlar oda koşullarında farklı halde oluyorlar. Mesela yani farklı fiziksel haller ne diyebiliriz? Bak aşağı doğru gidersek erime ve kaynama noktaları artıyor ya. Mesela flor oda koşullarında yani 25 santigrat derece gazdır. Klor oda koşullarında gazdır. Brom arkadaşlar oda koşullarında sıvıdır. Ve iyot da arkadaşlar oda koşullarında katıdır. Yani bu kadar önemli bir nokta. Peki değerlik elektron sayısı 7 olduğunu söylemiştik. Bunların hidrojenli bileşikleri ne oluyor? Bir önceki derste anlatmıştım hatırlarsanız. HCl, HBr gibi elementler.
Bunların ne oluyor arkadaşlar? Hidrojenli bileşikleri tabii ki asidiktir diye söyleyebiliriz. Hatta aşağı doğru gidersek grupta asitlik artar demiştik hidrojenli bileşikler için. Ama oksijenli bileşiklerde aşağı doğru gidersek asitlik azalır demiştik. Hepsini Faruk hatırlıyor diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Siz de hatırlıyorsunuz tabii ki. Bileşiklerinde arkadaşlar tabii ki değişken yük alırlar. Ne olacak tabii ki bunlar? -1 ile artı 7 arasında yük alırlar. Flor sadece -1 alır. Bak bu çok önemli. Flor en aktif ametaldir. Dolayısıyla sadece -1 alır. Bunu söyleyelim arkadaşlar. Evet, şimdi 8A grubuna geldik. 8A grubunda kim var? Soy gazlar var. Diğer ismi asal gazlardı. Bunlar da arkadaşlar P bloğu elementidir. Tabii şimdi burada helyum istisna. Helyumu çünkü biz burada 1S2 diye yazıyoruz. Helyumu S bloğuna da yazıyorlar. P bloğuna da yazıyorlar kaynaklar. Ama yani çoğunlukla S bloğunda birleşim vardır. Onu söyleyelim. Çünkü S ile bitiyor ya, öyle ifade edebiliriz. Mesela neon mesela 1S2, 2S2, 2P6, bakın P ile bitmiş. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle bir şey söyleyebiliriz. Değer elektron sayıları bunların 8'dir. Hani 2 artı 6'dan 8 olmuş oluyor. Ama helyumunki hariç, helyum hariç değer elektron sayıları 8'dir. Helyumunki ise 2'dir. Aynı sanki helyum 2A grubu olmak istiyor ama soy gazı olduğu için bunu 8A'ya yazıyoruz. Bunlar kararlı arkadaşlar. Yani asal gazlar, asilzadeler. Kimseyi beğenmiyorlar. Onu burada söyleyelim. Son yörüngeleri tam dolu olduğu için evet buraya söyleyebiliriz. Kararlıdır diyeceğiz. Ne elektron alma ne de verme konusunda isteklilerdir. Hiçbir şekilde istekli değil bu konularda ve doğada bunlar atomik halde bulunurlar. Yani sen hiç helyumu şöyle göremezsin arkadaşlar. Böyle olmaz. Nasıl görürsün? Helyum böyle olur. Tek başına olur. Yani neonu hiç böyle göremezsin. Nasıl olur? Neon bu şekilde olur. Atomik halde. Çünkü kararlı zaten. Ne ihtiyacı var elektrona? Diğer elementler bunlara benzemek istiyorlar. Bunların karizma süper yani baktığınız zaman. Gruptan aşağı doğru gidildikçe kaynama noktaları aynı 7A grubu gibi. Bak soy gazlar arasında ne var? London kuvvetleri var. Yani Van der Waals kuvvetlerinin bir türü olan London kuvvetleri var. MA aşağı doğru arttığı için bunların bağ atomlar arasındaki etkileşim biraz daha artıyor ve kaynama noktaları ne oluyor bu durumda? Artar diyebiliriz. Yani burada kaynama noktaları sıralaması yaparsak helyumunki en azdır. Mesela radonunki en fazladır diye söyleyebiliyoruz. Hadi bakalım şimdi B grubu elementlerine bakalım. Arkadaşlar B grubu bak geçiş metalleri. O yüzden yani adı üstünde ne olur? Tümü bunların metaldir tabii ki. Tümü metaldir ve bunlar bakın 4. periyottan itibaren başlarlar. Ve arkadaşlar yani şöyle bakalım isterseniz. Bakın birinci periyotta sadece 2 element var zaten. İkinci periyot ve üçüncü periyotta A grubu elementleri var. 1A'dan 8A'ya 8'er element var. Ama 4. periyotta itibaren bakın skandiyumla başlayan şuradaki yapılar B grubu elementleridir arkadaşlar. Onları söyleyelim. Dolayısıyla burada ne diyoruz? Bunlar B grubu elementleri oldukları için de D bloğu elementleri. Yani dağılımları D ile bitiyor. Onu söyleyelim. Ve bunların çoğu değişken. Bak değişken pozitif yük alırlar. Ama çoğu, hepsi değil. Mesela bakır Bunlardan birisidir. Bakır hem artı 1 alır hem artı 2 alır. Demir artı 2 alır, artı 3 alır. Ama çinko sadece artı 2 alır. Dikkat edelim. Yani hepsi değil. Çoğu alabilir ama bazılarına dikkat etmemiz gerekir. Özellikle çinkoyu çok karşınıza gelecektir. Çinko çok fazla bileşiği bizim karşımıza sorulur. O yüzden çinkonun artı 2 aldığını unutmuyoruz. Sadece artı 2 alır. Peki iç geçiş elementleri. Arkadaşlar bakın onlar ne yapıyor biliyor musunuz? Onlar aslında lantanitler ve aktinitler, onlar aslında şuradan kopmuş. Yani aslında burada olmak istiyor lantanitler. Aktinitler de burada olmak istiyor. Buradan kopuyorlar. O yüzden burayı şöyle bir şey bak. 6. periyoda bakarsanız sezyum 55, baryum 56. İşte burada baktığınız zaman arada 72'ye atlamış. Yani 57 ile 71 arasındaki elementler nerede? İşte onlar lantanitler olmuş oluyor. Lantanla başladığı için bunların kimyasal özellikleri birbirine çok benzer. Bunların tümü de metaldir. Zaten aslında bunlar hepsi aslında 3B grubu elementidir. 3B grubu elementi de olmak isterler ama 3B sadece bir element yazabileceğiz ama hepsi de benziyor element olarak, grup olarak. O yüzden biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Lantanitler ve aktinitler iç geçiş elementleri diyoruz. Şimdi arkadaşlar burada 6. periyottakilere tabii ki lantanitler deriz. Onu söyleyelim. 7. periyottakiler, yani şuradaki altındaki elementler de görüyorsunuz ki 7. periyot elementleri. O da buradan gelmiş oldu. Onlar da tabii ki aktinitler diye ifade ettiğimiz şeyler ve bunlar F bloğu elementleridir ve kimyasal özellikleri birbirlerine çok benzer. Birbirlerine diyelim. Çok yakındır diyelim arkadaşlar. Normalde gruplar tabii kimyasal özellikleri benzerdir ama bunlarda özel bir yakınlık vardır diyeceğiz. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi biraz soru çözelim arkadaşlar. Şimdi soru 41 bakıyoruz şimdi. Temel haldeki elektron dizilimi 3D10'la biten bir atomla ilgili olarak. Şimdi 3D10'la bitiyor. Dağılım yapalım. 1S2, 2S2, 2P6 devam ediyoruz. 3S2, 3P6, 4S2, 3D10. Bak mesela bu X elementi olsun. X elementinin proton sayısı, atom numarası 30 oluyor. Toplarsak bakın 2, 2 daha 4, 6, 10, 12, 18, 20, 30. Peki bak burada bir özel durum var mıydı? Mesela bir Y elementi olsun arkadaşlar. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S1, 3D10 olmaz mı mesela? Hani ne yapıyorduk? S2'ni D'ye atabiliyorduk. Dolayısıyla bunun proton sayısı 29 da olabilir. O yüzden atom numarası 30'dur ifadesi biz bunu söyleyemeyiz. Ama D bloğu elementi olduğu için bu kesinlikle nedir? Metaldir. Metal olduğu için arkadaşlar kovalent bağlı bileşik yapmaz. Çünkü metaller iyonik bağlı bileşik yapar. Ametaller ise hem iyonik hem kovalent bileşik yapabiliyordu. Onu söyleyelim arkadaşlar. Peki D bloğu elementi zaten bu da kesin. O zaman cevap ne olur? Denizli olacaktır. Hadi bakalım devam ediyoruz. Soru 42. Temel haldeki elektron dağılımı 3dx ile biten bir Y elementi. Şimdi 3dx ile bitmiş. Yani şimdi düşündüğünüz zaman 3dx ne demek bu? Şimdi dağıtalım. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d mesela diyelim ki 3 olsun. Yani X'i ben burada yazdım. Mesela 3D 2 de olabilir. Fark etmez ama burada şimdi bakarsak hani 3D X'de yazdığınız zaman şimdi bakın şöyle çizdiğiniz zaman ne oluyor? Hani 3'te bitiyor ama ondan önce bir 4 kat sayısı var baş kuantum sayısı olarak. Bu kesinlikle bir kere 4. periyot elementidir. Bunu söyleyelim. O yüzden E şıkkımız doğru olur. Yani küresel simetrik mi? Arkadaşlar şimdi kesinlikle yanlıştır sorularında. Yani bir ihtimal bile varsa onu değerlendirmemiz lazım. Şimdi eğer şöyle bir şey olsaydı 4S2 3D 5 de bitebilirdi. O zaman D5 de biterse ne olurdu? Yarı dolu olurdu. Veya D10'la da bitebilirdi bu durumda. O zaman yine küresel simetrik olabilirdi. Ama 3D 3 de bitse mesela küresel simetrik olmaz. Mesela bu durumda 5 tane orbitalin 3 tanesi dolu olurdu ve küresel simetrik olmaz. Ama olabilir mi? Olabilir. O yüzden bu da eleyemeyeceğim bir şık. Şimdi flor ne yapıyor? Flor zaten eksi 1 yük alır. X ve 2 bileşiği nasıl oluşur? X'in yükünün arkadaşlar artı 2 olması oluşur. Olabilir mi? D bloğu elementi olan bir elementimiz artı 2 yük olabilir. Mesela çinko olsaydı çinko artı 2 yük alabiliyordu mesela. Uygundur. Tel ve levha haline gelmesi. Metal zaten bunlar. Metal olduğu için tabii ki tel ve levha haline gelebilir. Ama bileşiklerinde değişken evet pozitif yük alabilir ama hiçbir zaman metal negatif yük almaz arkadaşlar. Onu söyleyelim. O yüzden negatif yük alamayacağı için cevap da burada C şıkkı olacaktır. Evet. Şimdi buna bakalım isterseniz. Burada ne yapmışız? Şimdi burada elementlerin biz burada görüyorsunuz ki dağılımlarını vermişiz. X elementin bakın şimdi helyum olarak üzerine dağıtmışız. Hani bu aslında 1s2 yazmamış da helyum yazılmış. Mesela burada en yüksek baş kuantum sayısı 2. O zaman burada ikinci periyot 7A grubu elementi olarak biz bunu söyleyebiliriz. Mesela neon 1s2, 2s2, 2p6, 3s1. Dolayısıyla bu ne oluyor? Üçüncü periyot 1A grubu olmuş oluyor. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p1. O zaman bu ne oluyor? Üçüncü periyot 3A grubu olmuş oluyor. Şimdi burada arkadaşlar dağılımlarını vermişiz. Hatta bak sanal bir periyot cetveli çizebiliriz ha burada. Bakın şöyle yapabiliriz. Şöyle hatta 3'e ayırabiliriz. Şöyle bir daha yapalım. Şöyle güzel yapalım. Evet. Burası ikinci periyot olsun. Burası üçüncü periyot olsun. Burası 1A olsun. 3A tabii arada 2A falan var ama orayı geçtiğimizi düşünelim. 3A 7A olsun burası. Hani soldan sağa doğru bu şekilde yazabiliriz. Buraya X'i yazacağım. Buraya Y'yi yazacağım. Buraya da Z'yi yazacağım. Mesela şöyle bir dağılım var. Atom çapı nasıl değişirdi? Aşağı doğru ve sola doğru artardı. O yüzden burada Y'nin atom çapı Z'den büyüktür. Z'nin atom çapı da X'ten büyük. O zaman Y, Z, X ilişkisi vardır. Değerlik elektron sayısı arkadaşlar bakın 1A'nın 1, 2A'nın 2, 3A'nın 3, 7A'nın 7. Dolayısıyla burada nasıl olması lazım? Burada X büyüktür, Y büyüktür, Z olması lazım. O yüzden bu ifade Olmadı arkadaşlar. Elektron verme eğilimi tabii ki metalik özelliğin arttığı noktada artar. O yüzden bakın 1A grubu metalleri, tabii ki 1A grubu elementleri elektron verme konusunda isteklidir. O zaman Y büyüktür, Z büyüktür, X olacaktır. O yüzden bu da olacaktır. Cevap da burada C şıkkı olacaktır. Hadi bakalım. Şimdi bunu inceliyoruz. Şimdi bileşiklerinde demişiz ki böyle birkaç tane bilgi vermişiz. X, Y, Z'nin proton sayılarını biz soruyoruz. Şimdi bileşiklerine farklı pozitif yük alabilmesi. Şimdi bunlar 4. periyot elementiymiş arkadaşlar. Aynı periyotta düşünelim. Şimdi arkadaşlar 4. periyot elementlerini düşünelim. Tamam. Yani 4. periyot burası. Diyor ki farklı pozitif yük alabilir. O zaman bu arkadaşlar B grubu elementleridir. Yani B grubu geçiş elementlerindendir diye söyleyebiliriz. Toprak metalleri diyor. Toprak metali 3A grubudur. S bloğu elementi ne olur? Ya 1A'dır ya da 2A'dır. O zaman şimdi Z arkadaşlar mesela 1A'da diye kabul etsek veya 1A 2A fark etmez. 1A veya 2A yani burası Z için. Burası Z burada. Pekala. 3A nerede? Yani toprak grubu. Bakın arada D bloğu elementleri vardır tabii. Yani B grubu elementleri vardır. Yani bu da tabii ki X'in olduğu yer. Aynı zamanda arkadaşlar 3A grubu da kim var burada da? Tabii ki 3A'da da Y var. O zaman proton sayısı nasıl artar? Proton sayısı sağa doğru artarsa ne oluyor burada? Y büyüktür. X büyüktür. Z olmuş oluyor. O yüzden cevap da burada ne olur arkadaşlar? C şıkkı olacaktır. Şimdi dersin başında geçtiğim bir soru vardı. Ona bakalım. 45 nolu soruyu inceleyelim. Burada gene ben bir kesit vermişim bir cetvelde. Görüyorsunuz ki K, M, Y, T ve K, M, Y ve T elementlerini vermişiz ve M'nin bileşiklerindeki yükseltgen basamağı sadece -1 bak. O zaman ne yakalıyoruz? M o zaman flor elementidir arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Çünkü -1 alan 7A grubu -1 ile artı 7 arasında yük alır ama sadece -1 alan diyorsa kimdir o? Flordur. O zaman şimdi bak, o zaman burası 7A grubu olmak zorunda. Yani bu florsa 7A olmak zorunda. O zaman K'nın olduğu grup 6A grubu olmak zorunda. Hatta K'nın oksijen olduğunu söyleyebiliriz. Hemen altındaki kükürt elementi olduğunu söyleyebiliriz. T'nin de klor olduğunu söyleyebiliriz. Yani böyle bir yapı olduğunu hemen bilmiş olduk. Pekala, şimdi buna göre Y bir kalkojendir. Şimdi 6A grubunun diğer ismi neydi? Oksijen grubu veya kalkojen diyorduk. O yüzden bu ifade doğru. Şimdi T'nin elektron ilgisi M'ninkinden küçüktür. Arkadaşlar şimdi elektron ilgisi normalde sağa doğru ve yukarı doğru artan bir şey. Evet, bu konuda kabul ediyoruz. Ama hani burada baktığımızda en yüksek M'nin olması lazım. Fakat bir istisnai durumumuz vardı. Neydi o? Klor elementinin elektron ilgisi flordan, yani tüm elementlerden büyüktü. Yani klor flordan büyük oluyor dolayısıyla. O yüzden T'nin elektron ilgisi M'ninkinden küçük olamaz. K ile T'nin yaptığı bakın bileşik kovalent karakterlerdir demiş. Neden kovalent karakterlerdir? Çünkü bakın ikisi de metal. Yani 6A'daki element de metal, 7A'daki element de metal. İkisi de metal olursa o zaman kovalent karakterli bileşik olur. O yüzden bu da doğru olur. Cevap da burada arkadaşlar 1-3 Denizli olacaktır. İnşallah anlamışsınızdır arkadaşlar. Bu şekilde 7. dersimde bitirmiş olduk. Hadi bakalım arkadaşlar, devam edeceğiz. Ödevlerinizi yapmaya gayret ediyorsunuz. Kitaplarımız var. Çözeceksiniz. EBA'nın testlerini de çözebilirsiniz. Yani önemli olan soru çözmek burada. Hadi bakalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.